İrabul Kur'an ışığında Tarzu Osmani ve Fem'i İstanbul ile Kur'an-ı Kerim'i tilavet Hatmi Şerif çalışmasını takdimdir. İsimlerinle münevver kitabın ya kerim, işte yeminin İnnehu le Kur'anun kerim. Tilavet edeyim onu mahşere dek ya Rab. Refik eyle, nur ile pür nur olsun kabrim. Kur'an'ın kölesi İlhan Tok. Sunum. Hakkın rızasını niyaz ve Kur'an-ı Kerim tilavetinin her kademesinde bulunan Kitab-ı Kerim'in kâri ve mukrileriyle Allah'ın kuluyum diyenlerin faydalanmaları için okuduğum bu hatmi şerif 72 yıllık birikim, dikkat ve tecrübenin ürünüdür. 80 yıl ömür lütfettiği bu aciz kuluna Allah Celle Celaluhu şunu gösterdi. Kul Mevlasını ve onun kelamını unutmaz. Ona ve kelamına saygılı yaşarsa kulunun azalarını Kur'an-ı Kerim'i tilavet için sağlıklı kılarmış. Ruhum daimen Hakk'a secde halindedir. İrab-ül Kur'an ışığında tarz-ı Osmani ve Femi İstanbul ile tilavet taşıdığı çok önemli özellikler sebebiyle bizi en az 100 yıl geçmişe taşımakta ve ecdadımızın Kur'an-ı Kerim'i tilavet üstadlarıyla tanıştırıp kucaklaştırmaktadır. Allah'ın en mükemmel eseri insan, ve en güzel sözü de Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim insana emanettir. O insanın diliyle konuşmaktadır. Gerçek böyle olunca Kur'an-ı Kerim'i okuyan mükemmel evsaf ve halleriyle Kur'an-ı Kerim'le bütünleşecektir. siz bu görüntülü tilaveti takip ederken bu kulun şahsında geçmişe yolculuk yapacak ve tilavet üstadlarını hayal edeceksiniz. Bendeniz onların gölgesini hatırlatabildiğim nispette cidden bahtiyar olurum. Allah'ın lütfu izlere rastlarsanız bunlar İstanbul merkezli üstadlarımızın renk ve rayihalarının tezahür ve esintileridir. İrabul Kur'an ışığında tarzı Osmani ve Femi İstanbul ile Kur'an-ı Kerim tilavetinin özellikleri amillerin mana akışına tesirleri tilavete yansıtılmaya çalışılmaktadır. Kıraat, tilavet kuralları uygulanarak yapılmaktadır. Tilavet kuralları uygulanarak tertil ortaya konmaktadır. Tertile riayet ederek tilavette fasahat ve belagatın tazahür etmesine gayret sarf edilmektedir bu tilavet disiplininde. Bir, A. Raf-i sesi yükseltme. B. Hafd-i savt, sesi azaltma. 2. vakıf iptida kuralları uygulanmaktadır. Nefes ikmali için uygun duruş ve geriden alışlar. 3. dudak talimi kuralları uygulanmaktadır kitabi değil ama mütevatirdir. 4. Femi İstanbul, İstanbul ağzı yani vasat, düzgün İstanbul lisanı nezaketiyle kullanılan dilin sadeliği Kur'an-ı Kerim tilavetine yansıtılması için gayret sarf edilmektedir. Tarzı Osmani tilavette harflere mutedil yaklaşım var. Harfleri ezmek, hırpalamak ve imaleli telaffuz yok. Vav harfi ve hım, köm gibi zamirler vasat kalın tarzda kalıplanarak telaffuz olunmaktadır. Dat harfinin istitale sıfatı korunmakta, mahrecinden çıkarılmakta ve sıkıştırılarak okunmamaktadır. İnce, kalın, vasat kalın harflerin seslendirilmelerinde almaları gereken ses tonlarının femi muhsin ölçülerine göre olması uygulamalarda belirleyicidir. Genizden gelen ses tonları natural olup ne ince ne de kalındır hançeri ecnebi kullanılmamaktadır. Yani taklide yer yoktur. Efvahı muhtelife kullanımı yoktur. Yani farklı ağızlar kullanılmamaktadır. Febi muhsin ölçüleri yani eğitilmiş ağızın ürünü sunulmaktadır. Kalın. Yani İstila harfleriyle vasat kalın, ha-ayn harflerinin esre ile seslendirilişlerinde alacakları ses tonu, kesinlikle iyi sesidir. Bunlara iyi sesi vermek için, önce mahreç, sonra harekeleme kuralı vardır. Bunlar uygulanmaktadır. Makamat ve maharet, tecvid, ve tilavet kurallarının emrindedir. Tilavette muhtelif makamların geçiyor olması zuhurattır, doğaçlamadır. Su niye yer yoktur. Yani sesin çirkin kullanımı. İnkisarı saft yoktur. Yani sesin titreşimli ve köşeli kullanımı. İfrat yok. Yani harflere aşırı yüklenme. Tefrit yok. Yani harflerin çıkarılışında umursamazlık, hasarlı okuyuş. Okumak var, bağırmak ve çığırtkanlık yok. Evet, Osmanlı tilavet üstadları disiplin koymuş, uygulamış ve başkalarından intihal yani çalıntı yapmamış, taklid hafifliğine tenezzül etmemiş, Allah'ın verdiği vasat ağzı korumuş, kiralık değil, kendi ağzıyla okumuş, Kureyş lehçesi, letafetiyle Kur'an-ı Kerim'in tilavet tarz ve usulünü bize emanet ve de armağan etmişlerdir. Bunları yeniden ihyaya ve korumaya kararlı olmalıyız bu ölçülü tilavet usulü asırlarca İslam aleminde örnek alınmış Selçuklu ve Osmanlı ecdadımızın Kur'an-ı Kerim'i tilavet üstadları tarafından uygulanmıştır. Bu miras ile Müslüman Türk milletini yeniden buluşturmanın engin sevincini yaşıyorum. Gerek teorik anlatım ve gerekse Tilavette çerçevesini ortaya koymaya gayret ettiğim bu acil sunumum diler milad olur ve örnek çalışmalar arasına alınarak akademik faaliyetlere katkı sağlamasının yolu açılır ve desteklenir. Not Hatmi Şerif'i tilavette uyguladığım sürat tahkik, tedbir arası hızdır ve ortalama dakikada 110 metronom ritmidir. Dakikada 85 civarı metronom ritmi uygulayarak tahkik süratıyla 110-120 metronom ritmi uygulayarak tedvir süratıyla 210-220 metronom ritmi uygulayarak hadr yani seri okuyuşla Kur'an-ı Kerim'i tilavet edebilirsiniz. Erbabından eğitim ve olur almak kaydıyla. Önemli not. Meddi tabiiden sekteye kadar sürat bakımından kıraat kategorilerinin her hecesinde tecvide eşit zaman birimleri yani ritimler tabiatıyla farklıdır. Tecvid ağırlıklı olarak ritim olunca onu tilavete tatbikin matematiksel olduğu gerçeği ortaya çıkar. Kıraatta sürat farklılıkları bir elif miktarı zaman biriminin bir bölü sekize kadar bölünmesini zorunlu kılmaktadır. Hecelerde eşitliği sağlayacak bilimsel uygulamaların fem-i muhsin kalıp ve ölçülerine sadık kalınarak akademik sunumlarla ilgili çalışmaların başlatılmasına kaçınılmaz ihtiyaç vardır. Hilavetin letafet ve ahengi özellikle genizle ilgili ihfa, ihfa-i şefevi, iklab, idam malunna, İdram misliğin maal gunna. İdram şemsiye maal uygulamalarında ve ince kalın harflerin kalıplanmalarında ortaya çıkar. Genizden gelecek ses tonunu fem-i muhsin belirler. fem muhsine sahip tilavet üstadlarının önderliğinde ses eğitimi ve musiki çalışmaları yapılması tilavette Bilim çağının açılması için gereklidir. Saygılarımla.